Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bahçemizde gözleme yapacağız arkadaşlar. Annem bugün gözleme yapıyor. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Bezelerimizi yaptık. Yapmaya başlayalım birazdan. Arkadaşlar hamurumuzu açmaya başladık. Arkadaşlar pancarımızı da doğradık. Biz yumurtalı yapıyoruz arkadaşlar. İsteğe bağlı soğan diye de koyabilirsiniz. Kıymalı da yapabilirsiniz. Hamurumuzu açtık arkadaşlar. İçine ıspanağından koyuyoruz. Sacımıza götürüyorum. Arkadaşlar sacımıza gözlememizi koyduk. Fısır fısır oldu arkadaşlar. Altını da çevirdik. Arkadaşlar gözlemelerimiz pişiyor. Diğerlerini de yaptı annem. Sacımızın üstüne koyduk. Fısır fısır oldu. Her iki tarafı da pişiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ıspanaklı gözlememiz hazır. Hepsi de pişti. Şimdi de artan hamurumuzu gözleme yapıyoruz kat kat arkadaşlar. Boş yağlı gözleme. Arkadaşlar hamurumuzu da açtık. İçine sıvı yağ koyuyoruz. Etrafından yuvarlaklamaya başlayalım. Etrafına doluyoruz arkadaşlar. Biraz bekleteceğiz. Diğer hamurumuzu da açmaya başlayalım. Arkadaşlar hamurlarımız dinlendi. Açmaya başladık. Birazcık büyültecek arkadaşlar. Ondan sonra saçımıza koyacak, pişireceğiz. Arkadaşlar saçımıza ekmeklerimizi koyduk. Katmerlerimizi. Arkadaşlar gözlemelerimiz hazır. Katmerlerimiz de hazır. Böyle arkadaşlar çıtır çıtır oldu. Kat kat arkadaşlar. Gözlemelerimiz de hazır. Deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup daha değişik tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.